Baktığınız zaman bu kötü kalpli insanlar çocuklarda bile en sessizleri seçmiyorlar mı?
Evet.
En çığlık atamayacakları, en gidip ailesine söyleyemeyecekleri, yani ne kadar kötü.
Maalesef.
Yani bunu görüyor o vicdansızlar, o kalpsizler bunu görüyorlar, fark ediyorlar.
Evet.
O yüzden bu öz güvenin ve korkusuzluğun, eee, hem çocuklara hem kadınlara mutlaka verilmesi lazım.
Kesinlikle. Özellikle çocuklarla ben ders yaptığım zaman konuşmanın özellikle üzerine çok dururum. Herhangi bir şeyle karşılaştığım zaman gel ebeveynine bunu anlat, bunu paylaş.
Evet. Tabii.
Bu bir korku değil. Bu korkaklık değil. Bu seni öz güvensiz yapmaz. Ailenin karşısında seni küçük düşürmez ya da arkadaşların içinde küçük düşürmez. Lütfen bunu konuş.
Çoğu aile dinlemiyor ama dinlemiyorlar.
<unintelligible> <unintelligible> İşte Evet, biraz da
Yani ailelerde de kabahat var. İşi var, hep işi var, hep işi var ailelerin.